Güzel bir maçtı. Gerçekten Kayserispor adına harika bir maçtı. Neredeyse tek kale top oynadık. Ee, ne topu rakibe hiç vermedik. Kalecimiz Doğan, genç kalecimiz Doğan'dan başlayıp da tüm oyuncularımızı gönülden tebrik ediyorum. Golü bulamadık maalesef. Golü bulsak gerçekten de farka gidebilecek bir maçtı. Ee, bunu zaten tüm Türkiye izledi. Yalnız bir e, kırk yedi numara Pereira sağ bekleri gerçekten e, ikinci sarıdan atılması gerekiyordu. Bunu da Abdullah Avcı Hoca gördü ve ikinci yarı değiştirdi. Ee, hakemlerin daha cesur olmasını, daha cesaretli davranmasını diliyoruz. Ee, direkt kırmızıyla ikinci sarıdan çıkması gereken bir oyuncu vardı. Bir de Bilal Başakçıoğlu'nun bir hareketi vardı. Bize göre direkt kırmızıydı ama e, hoca sarıyla takdirlendirdi pozisyonu. Ama ben takım oyunundan memnunum. Bugün biz üç puan almak için sahaya çıkmıştık. üç puan almak için de her şeyi yaptık ama gol yollarında maalesef e, çizgiden çıkarılan toplarımız var. Yine kalecinin çizgi üzerinden çıkardığı var. Var birkaç pozisyonumuz. E, golle nihayetlenseydi mükemmel olacaktı. E, kaçan iki puan için üzgünüz.